Dincy, Dincy, Dincy,
Kafamda dans ediyor bu sanrılar Sanki benden uzaklaşıyor dolunay. Tek sorun ben miyim onca sorun varken Neden iyi gelmiyor bize doğrular? Kafamda dans ediyor bu sanrılar Sanki benden uzaklaşıyor dolunay. Tek sorun ben miyim onca sorun varken Neden iyi gelmiyor bize doğrular? Çünkü bu hayatta yalanlar var, yanlışlar var. Yağmur yağar dertlenip bulutlar ağlar. Kimsem yok ki derdim bir tek hep beni bağlar. Sarsıldım ama yıkılmama daha var.
Dağ gibi ben yıkılıyordum ticaretten. Çözülürdü işler al sat game, koşturmazdık eğer kalsa da deden. Korkak sen, benim yoktu dilimi zapt eden. Zordur macera yoksa fren, İzliyor senin gibi bahseden.
Vur beni vur beni vur beni vur beni vur beni. Sevinir birkaç kişi inan bekliyor ölmemi. Husslin benim işim ama baba tövbeli. Günah gibi biriktirdiğim tüm anılar ölmeli. Kafamda dans ediyor bu sanrılar Sanki benden uzaklaşıyor dolunay. Tek sorun ben miyim onca sorun varken Neden iyi gelmiyor bize doğrular? Kafamda dans ediyor bu sanrılar Sanki benden uzaklaşıyor dolunay. Tek sorun ben miyim onca sorun varken Neden iyi gelmiyor bize doğrular?